Merhaba, bugün yirmi dokuz Ağustos iki bin on altı. Sevgili Başak, doğum günün kutlu olsun. Jüpiter ve Venüs'le birlikte son derece şanslı ve verimli bir yıl seni bekliyor. Bunun işaretleri gelmeye başlamış da olabilir. Özellikle sosyal yaşamın ve geniş arkadaş çevrenin sana iş ve kariyer konularında önemli destekleri olabilir. İşbirliği tekliflerini değerlendirmeye çalış. Ekip çalışmalarında da bu yıl çok dikkat çekebilir, hak ettiğin başarıyı elde edebilirsin. Aşk, eğlence ve keyif günlük yaşamını renklendirecek. Maceralara ve yeni deneyimlere hevesle yaklaşabilirsin. Aşırı yüzeysel ilişkiler yerine kalıcı ilişkilere yönelmen senin için daha sağlıklı olabilir. Maddi konularda son aylarda hissettiğin daralmalar kademe kademe düzelebilir. Ancak gelir gider dengeni iyi ayarlamalısın. Para harcarken belli bir bütçe oluşturman gerekiyor. Bu senin için zor ancak maddi güven sağlayabilmek için yıl boyunca para harcarken tedbirli davranmalısın. Mutlu yıllar.